Merhabalar. Bu bölümümüzde Kolayvet Veteriner Programı'nın muhasebe kısmını kontrol edeceğiz sizlerle. Muhasebe, alacaklar, kasa, müşteri tahsilatları, tedarikçi ödemeleri, tahsilat ekle, ödeme ekle, e dönüşüm, kasa raporu, gelişmiş raporlar olaraktır. Muhasebemizde öncelikle alacaklar kısmını bakalım. Alacaklarımızda müşterilerimizin ödemiş oldukları ve bize olan borçlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Kasamız var. Kasamızda toplam kasa tutarını görüntüleyeceğiz. Bu kısımdan gider de yapabilirsiniz. Telefon faturası diyelim. yüz T L ödeme yapacağım. Tarihini seçiyorum. Gider diyorum. Ve bu şekilde kasamızdan giderimizi de yapmış olacağız. Daha sonra kasa raporundan gün gün, ay ay, hangi tarih aralığı istersek eğer kasa tutarlarımızı görüntüleyebilirsiniz. Müşteri tahsilatları, müşterilerimizden almış olduğumuz ücretler ve ödeme yöntemlerini, tarihlerini görüntüleyebilirsiniz. Tedarikçi ödemelerim, tahsilat ekle, tekrar buralardan kısa yoldan işlemler yapabilirsiniz.